Evet, Canım Hocam Akademi'ye hoş geldiniz gençler. Merhabalar, nasılsınız bakalım, kimler var kimler yok. Bakalım bakalım bakalım. Merhabalar, merhaba. Ben gayet iyiyim. Sizi sormalı. Teşekkür ediyorum. Dediğim gibi gayet iyiyim ben. Merhabalar. Merhaba Ali Baran Alyansoğlu. Bakalım başka kimler var? Kaç kişi var? Emre, görebiliyor musun? Evet, ben gayet iyiyim. Teşekkür ediyorum. Sizleri gördüm. Çok çok daha iyi oldum. Antalya, <laughs> İstanbul'dan selamlar Fadik. Evet. Tamam. 11-13 niye o kadar az ya? Bak şimdi var ya. Neyse, gelirler değil mi? Neyse, biz bize yeteriz. Yapacak bir şeyimiz yok. Evet. Tamam. O zaman bu 11 kişinin de bangır bangır bana katılmasını istiyorum. Tamam mı? Hadi bakalım. Meteoroloji bilgisi. İstanbul'da hava yani ne açık ne kapalı. Yani böyle
Kararsız.
kararsız bir hava. Yani İstanbul, klasik İstanbul havası. Yani yağmur yağacak desen aslında yağacak havası var. Sıcak desen sıcak. Böyle değişik böyle İstanbul'da kafası kapalı, kafa şey karışık yani. Evet, Antalya'dan beklenen şeyler yani Antalya'nın yanması gayet normal. Diğer yerler nasıl pekala? Evet, Aydın'da mı güneşli? Yoktur.
Aydın aydınlık hocam.
Ha, pardon. Neresi güneşli orayı anlamadım ben Firuze. Evet Ali Baran, dün hakikaten sıcaktı ama dediğim gibi normal şartlarda bugün daha sıcak olması bekleniyordu ama yani Osmaniye'de, evet, demek ki Akdeniz ve Ege sahilleri ciddi anlamda şu an yanmakla <coughs> meşguller o zaman. Doğru mudur? Üsküdar, <laughs> evet, Üsküdar da aynı yani sıcak esiyormuş. Yapacak bir şey yok. Oralar Antalya ve Ege yani. Ne yapalım? Evet, o zaman biz de sorularımıza geçebiliriz. Hadi bakalım. Bugün yine hazırlık dönemiyle ilgili sorularımıza devam edeceğiz. Birinci Büyük Millet Meclisi Teşkilat Esası adlı Anayasayı kabul etti ki 1921 Anayasası ilk anayasaydı, hatırlayın. Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra kabul edilmişti.
Kendisine karşı isyan edenleri yargılamak için istiklal mahkemelerini kurmuştu ki zaten biz demiştik ki burada yargı yetkisini kullanıyor demiştik. İsyanları bastırmak için de Hıyanet-i Vataniye Kanunu çıkarttı demiştik. Gençler hemen ek bir bilgi vereyim. Hıyanet-i Vataniye'yi çıkartması ve Teşkilat-ı Esasiye'yi kabul etmesi yasama yetkisi. İstiklal mahkemelerini gördüğünüz yerde ne demiştim? TBMM yargı yetkisini kullanmıştır diye yapıştırın, korkmayın demiştim. Meclisin bu çalışmalarla ilgili olarak ortak amacı. Neydi ortak amacımız? Verilen öncüllerin hepsini karşılayacaktı. Hadi bakalım. İsyancıları cezalandırmak. Baktığınız zaman Hıyanet-i Vataniye Kanunu çıkartıp bunu uygulamak için de İstiklal Mahkemelerini açması evet, ama Teşkilat-ı Esasiye'de böyle bir şey var mı? Yok. O zaman sil. Meclisin güvenliğini sağlamak. Yine aynı şekilde isyanları bastırmak için yaptığı çalışmalarda bu var ama Teşkilat-ı Esasiye'de yok. Meclis hükümeti sistemini uygulamak. Gençler, meclis hükümeti sistemi neydi? Meclisin başkanı hükümetin de başkanıydı. Bunu kullanıyordu. Eğer verilen metin içerisinde işte hükümet işlerini meclis adına <coughs> içerisinden seçilen bir kurul yürütür. İşte meclisin başkanı hükümetin de başkanıdır şeklinde ibareler varsa bu size neyi verecekti? Meclis hükümeti sistemini verecekti. Verilenlerde böyle bir şey yok. Baktığınız zaman gençler hepsi yasalar çerçevesinde yapılanları yasalar çerçevesinde yapmak amacıyla yapılmış olan uygulamalardır. Bu nedenden dolayı hukuki yollarla otoritesini güçlendirmek istemektedir diyebiliriz biz. Evet. Zaten maşallah ben meteorolojiyi alırken direkt birkaç kişi zaten cevabını söylemişti. Evet. Bakalım diğer sorumuza. Misak-ı Milli ile ilgili bir soru. 28 Ocak 1920 tarihinde ilan edilen Misak-ı Milli ile kapitülasyonlar kaldırılacaktır. Türk ve Müslüman halkının çoğunlukta olduğu yerler ister işgal altında ister bir hükümlü olsun birbirinden ayrılmaz bir bütündür. Batı Trakya'nın durumu için halk oyuna başvurulacaktır. Azınlıkların hakları komşu ülkelerdeki Müslümanların da aynı haklardan yararlanmaları şartıyla kabul edilecektir. Kararları kabul edilmiştir diyor. Misak-ı Milli'de yer alan bu kararlarla aşağıdakilerden hangisinin amaçlandığı söylenemez? Bakalım. Siyasi, adli ve mali gelişimimize engel olan ayrıcalıkları kaldırıp tam bağımsızlığı sağlamak. Neydi? Kapitülasyonlar değil mi? Bu madde yani siyasi, adli ve mali gelişimimize engel olan ayrıcalıklar eşittir kapitülasyonlar. Bunların kaldırılmasıyla da tam bağımsızlığı amaçlıyoruz biz. Evet.
Başka vatanın sınırlarını çizerek ülke bütünlüğünü sağlamak. Ne diyor? Türk ve Müslüman halkın çoğunlukta olduğu yerler ister işgal altında ister bir hükümlü olsun birbirinden ayrılmaz bir bütündür. Yani burada bir de bizim baz alacağımız şey neydi? Mondros Ateşkesi imzalandığında bizim olan topraklar bölünmez bir bütündü. Bu şekilde vatanın sınırları da belirlenmiş. Uluslararası denklik ilkesini uygulamak. Ne diyor burada? Azınlıkların hakları komşu ülkelerdeki Müslümanların da aynı haklardan yararlanmaları şartıyla kabul edilecektir. Tamam. Şöyle ki bu zaten uluslararası eşitlikti. Yani biz fazla bir ayrıcalık vermeyeceğiz. Eğer başka ülkelerdeki Müslümanlara siz ne hakkı veriyorsanız biz de kendi ülkemizdeki azınlıklara bu hakkı vereceğiz. Biz de buna uluslararası eşitlik kavramı demiştik. Halkın iradesini sağlamak. Şimdi gençler gelelim. Misak-ı Milli'de bilmeniz gereken bir ayrıntı. Asla milli egemenlik ile ilgili bir karar yoktur Misak-ı Milli'de. Tamam mı? Şöyle ki, şimdi işte oraya geleceğim. Şimdi oraya geleceğim. Bir saniye. Misak-ı Milli'de milli egemenlikle ilgili bir karar yoktur. Misak-ı Milli tamamen milli bağımsızlık bildirgesidir. Tamam mı? Gençler, milli egemenliğin kelime anlamı halkın yönetime katılmasıdır. Tamam. Şimdi Batı Trakya'nın durumu için halk oyuna başvurulacaktır. Biz her zaman deriz ki seçim, seçmen, oy kullanma gibi kavramlar bize milli egemenliği verir diyoruz. Doğru mudur? Evet. Tamam mı? Ama bizim bahsettiğimiz milli egemenlik halkın yönetime katılması. Ama burada sadece halka demişler ki hangi ülkeye bağlı olarak yaşamak istiyorsunuz? Yani burada Batı Trakya halkının yönetime katılması gibi bir durum söz konusu değil. O yüzden milli irade yoktur diyoruz. Anlaşıldı mı gençler? Yani halkın iradesi eşittir milli irade. Tamam. Sadece dediğim gibi burada halka sorulmuş. Halkın fikri sorulmuş. Hangi ülkeye bağlı olarak yaşamak istiyorsunuz diye. Eğer yönetime katılmaları söz konusu olsaydı amenna milli egemenlik diyecektik. Ama üzerine basa basa söylüyoruz ki bu çok fazlasıyla karıştırılan bir durumdur zaten. Tamam mı? Yani evet, halk oyunu gördüğünüz zaman milli egemenlik diyebilirsiniz. Kabul ediyorum ama dediğim gibi böyle ince ayrıntılar vardır ki her zaman karıştırılan durumlardır zaten. Anormal bir şey değil. Sadece şunu bilmeniz birçok işinizi kolaylaştıracaktır. Misak-ı Milli'de milli egemenlik ile ilgili bir karar yoktur. Tamamen milli bağımsızlık bildirgesidir. Burada bahsedilen halk oyu sadece halka hangi ülkede yaşamak istediğini sorulmasıyla ilgili bir halk oylamasıdır. Evet. Anlaşılmıştır diye umut ediyorum. Evet.
Evet, yönetimle ilgili olmadığı için biz orada milli egemenlik vardır diyemiyoruz. Doğrudur. Evet, Amasya Genelgesi ile ilgili bir soru. Bakalım Amasya Genelgesi'nin maddelerine bakarak hangisine ulaşılamaz? Bakalım. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. İstanbul hükümeti üzerine düşen görevi yerine getirememektedir. Bu durum milletimizi yok saymaktadır. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Bakalım. Ulusal kurtuluş hedeflenmiştir. Söyleyebiliyor muyuz? Milletin bağımsızlığı. Yani belli bir bölgenin bağımsızlığı değil, milletin bağımsızlığı. O zaman bu var. İstanbul hükümeti yetersiz görülmüştür. Ne diyor? İstanbul hükümeti üzerine düşen görevi yerine getirememektedir. Bu durumda milletimizi yok saymaktadır. O zaman var mıdır yetersiz görme? Evet var. Eleştiriyorlar hem de, değil mi? Ama üzerine düşen görevi yerine getirmiyor değil. Getirememektedir. Şimdi getirmiyor bir başkaldırı olabilir ve halktan tepki görebilir. O yüzden getirememektedir. Yani getirecek de ama üzerinde baskı var. Bu nedenden dolayı eli kolu bağlı olduğu için getiremiyor. Tamam mı gençler? Bunu unutmayın sakın. Orada dediğim gibi eğer direkt görevi yerine getirmiyor denilirse eğer halk tepki gösterebilir. Deriz ki siz kimsiniz de İstanbul hükümetini bu şekilde getirmiyor diye suçluyorsunuz denilebilir. Bu nedenden dolayı daha yumuşak ifadeler kullanılmış. Getirememektedir denmiş. Milli mücadelenin yöntemi belirtilmiştir. Ne diyor? Milletin bağımsızlığı kurtulacak. Milletin bağımsızlığı sağlanacak ama nasıl? Milletin azmi, milletin kararıyla. Yani bu da yöntemimiz. Saltanat ve hilafetin korunmasıyla ilgili bir madde yoktur gençler burada. Şöyle ki biz saltanat ve hilafetin korunması maddesini nerede görüyoruz? Birinci Meclis'in aldığı kararlarda saltanat ve hilafet korunacaktır ve gelecekleri TBMM'nin alacağı karara bağlanacaktır şeklinde bir tepki vardır. Bir madde vardır. O da tamamen tepki çekmemek adına alınmış bir karardır diyoruz. Evet. Evet. Çünkü yani milli mücadele tamamen halkın desteğiyle yapıldığı için yani Anadolu Hareketi bir halk direnişi. Bunu her zaman söylüyoruz. Anadolu Hareketi'ni milli mücadeleye başlatan halk. Evet. Evet. Gelelim bir diğer sorumuza. Diyor ki yukarıda verilen bilgiye göre Kuvayi Milliye'nin bla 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 yargıdan hangilerine ulaşılabilir? Bakalım. Anadolu'da başlayan işgaller karşısında Osmanlı hükümetinin sessiz kalması, vatanın bütünlüğünün tehlikeye düşmesi, ordunun dağıtılması ve silahlarına el konulması, İşgallerin ve azınlıkların zararlı çalışmalarının artması üzerine Türk halkı silahlı mücadeleye başlamıştır. Evet. Yukarıda verilen bilgiye göre diyor. Ulaşılabilir. Bakalım. Milli mücadelenin başlamasında etkili olduğu söylenebilir mi? Elbette ki söylenebilir. Yuvarlak için alalım. Çünkü Osmanlı ordusu ters edilince halk direniş gösteriyor ve bu şekilde milli mücadele başlayacak zaten. Türk milletinin direnme azmini arttırdığı söylenebilir mi? Elbette ki. Yani halkın içerisinden çıkan bir grup ne diyor? Ben bölgemi savunacağım diyor. Otomatikman yani diğer bölgelerdeki halka da bir ilham kaynağı oluyor Kuvayi Milliye. O nedenden dolayı buna da ulaşılabilir. Birlik ve beraberlik ruhunu oluşturduğu söyleyebiliyor muyuz? Elbette ki bunu da söylüyoruz. Birlik ve beraberlik ruhunu zaten yani Kuvayi Milliye'nin amacı zaten birlik ve beraberliktir ortaya çıkması da. TBMM'ye karşı isyanları bastırdı. İsyanları bastırmasıyla ilgili bir bilgi yok gençler burada. Kuvayi Milliye'nin hiçbir şekilde evet bastırıyor. Yani TBMM'ye karşı çıkan ayaklanmaları bastıracak ama verilen bilgilerde bu olmadığı için 4'ü alamıyoruz. Bu nedenden dolayı cevabımız 1, 2 ve 3 yani C şıkkı oluyor. Evet. Evet. Var mı? Onlar ne kadar güzel emojiler öyle. Aşkı vuslat. Aşkı vuslat. Ne kadar güzel bir isim. Çok mu aradın Aşkı Vuslat ismini? Evet. Evet. Üçü nasıl mı aldık? Kuvayi Milliye zaten birlik ve beraberlik. Halkı direniş için bir araya getiriyor. Tamam. O yüzden üçü de aldık. Evet. Gelelim Mebusan Meclisi ile ilgili bir, yine Misak-ı Milli ile ilgili bir sorumuza. Son Osmanlı Mebusan Meclisi 28 Ocak 1920'de Misak-ı Milli kararlarını aldı. Bu kararlar İtilaf Devletleri'nin beklemediği kararlardı. Meclisin bu kararlardan vazgeçmesi için meclise baskı yaptılar. Meclisi bu kararlardan döndüremeyen İtilaf Devletleri 16 Mart 1920'de İstanbul'u resmen işgal edip Meclis Mebusan'ı dağıttılar. Bunu fırsat bilen Mustafa Kemal milli mücadeleyi aynı zamanda padişah ve halife adına da yürütüyoruz şeklinde bir açıklama yapmıştır. O zaman sizler de ne diyorsunuz? Bir şekilde Anadolu Hareketi'ne katılımı arttırmak amacı Mustafa Kemal'in böyle bir açıklama yapmasındaki temel amaç ne diyor? Biz bu mücadeleyi aynı zamanda padişah ve halife adına da yürütüyoruz diyor. Bu da ne demiştik? Asla halktan tepki çekmemek adına bu denli açıklama yapmıştır. Ve devletimiz hala Osmanlı Devleti, halk hala padişaha bağlı. Bu nedenden dolayı Mustafa Kemal de böyle bir açıklama yapınca otomatikman ne oluyor? Milli mücadele yani Anadolu Hareketi'ne halkın desteği elbette ki artacaktır.
Sıla nereye anlamadın hayatım? Evet. Şimdi Sıla'cığım burada İtilaf Devletleri, ben soruyu toparlayıp anlatayım sana tekrardan. İtilaf Devletleri Misak-ı Milli üzerine neden D? Şimdi neden D? Hemen tamam. Şimdi dinle o zaman güzelce. Metinde İtilaf Devletleri'nin Misak-ı Milli'nin kabul edilmesi üzerine Mebusan Meclisi'ni kapatması ve İstanbul'u işgal etmesi bilgisi verilmiş. Mustafa Kemal de bunun üzerine meclis dağıtılmış, İstanbul işgal edilmiş ya. Mustafa Kemal de bunun üzerine diyor ki biz Anadolu Hareketi'ni başlattık ve bu hareketi biz padişah adına da yapıyoruz. Yani evet İstanbul işgal edilmiş olabilir ama biz padişahın adına bunu yürütüyoruz. Çünkü şu an İstanbul'da işgal var. Tamam mı? Burada sıkıntı var mı? Yoktur diye düşünüyorum. Neden böyle bir açıklama yapmış olabilir? Şimdi diyoruz ki milli mücadele ilk etapta halk tarafından başlatılmış. Yani Anadolu Hareketi dediğimiz bizim olay halk hareketi. Otomatikman halkın buna destek vermesi gerekiyor. Yani başka hiçbir güç yok. Resmi hiçbir güç yok. Ve halktan bir de padişah tarafını kullanarak destek almayı bekliyor. Diyor ki hani halk zaten padişah destekliyor ya. Mustafa Kemal diyor ki biz zaten padişah için yapıyoruz bunu deyince otomatikman halk ne olacak? Yani bir şeyler yapana destek verecek. Tamam. Bu nedenden dolayı cevabımız Denizli oluyor. Bu şekilde Anadolu Hareketi'ne katılım artacak. Düzenli ordu hayır elbette ki yok. Düzenli ordu çok daha sonra kurulacak. TBMM açıldıktan sonra kurulacak. Yani hangi düzenli ordumuz var? Doğu cephesinde Kazım Karabekir'in ordusu var sadece. O da dağıtmadığı için Mondros gereği ordular dağıtılıyor ya. Düzenli ordu yok. Sonrasında TBMM zaten ordu kuracak. Tamam. Diğer maddelere bakalım istiyorsan Sıla. Düzenli orduya geçiş kolaylaştırmak. Dediğim gibi daha henüz düzenli ordu ortalıkta yok. Düzenli ordu Kuvayi Milliye yetersiz kalınca kurulacak. Yani eğer belki Kuvayi Milliye yeterli kalsaydı belki düzenli orduya geçinmeyebilirdi. Tamam. Bunu geç. İstanbul hükümeti işbirliği yapmak. Her zaman söylediğim şey, İstanbul hükümeti zaten şey yapmıyor. Yani milli mücadele desteklemiyor. Otomatikman onlarla işbirliği söz konusu değil. İtilaf devletlerinin desteğini almak. Zaten işgal eden itilaf devletleri kimin desteğini alıyorsunuz değil mi? Bu nedenden dolayı A, B, C'yi eliyoruz zaten. Evet. Bir soruluk daha zamanımız kaldı diye düşünüyorum ben. Tamam. Evet.
Tamam. Fatih karıştırmıyoruz. Tamam mı? Hadi bakalım. İstanbul hükümetinin bu görevi özellikle Mustafa Kemal'e vermesi nedeni aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakalım. Samsun'da çıkan karışıklıklar üzerine İstanbul hükümeti bölgede asayişi sağlamak için Mustafa Kemal 9. Ordu Müfettişi göreviyle 16 Mayıs 1919'da Samsun'a göndermiştir. Neden Mustafa Kemal'i görevlendirmiştir? Şimdi Mustafa Kemal'in resmi görevi neydi? İşgallere karşı Türk halkının başlatmış olduğu direnişi bitirmek ve Mondros'u uygulamak. Yani oradaki, o bölgedeki orduyu teslim alıp geri gelmek. Mustafa Kemal'in resmi görevi bu. Tamam mı? Otomatikman Mustafa Kemal'in silah arkadaşlarının Samsun'da olması İstanbul hükümeti için bir bağlayıcı değil. Çünkü görev farklı. İstanbul hükümetinin milli mücadele başlatması, İstanbul hükümeti milli mücadeleye destek veriyor mu? Asla vermiyor. Mustafa Kemal'in İstanbul hükümeti tarafından desteklenmesi. Şimdi Mustafa Kemal'in kafasında milli mücadele başlatmak var. Bu nedenden dolayı zaten bu görevi kabul ediyor. İtilaf Devletleri daha sonrasında zaten o desteğini çekecek üzerinden. Yani onun desteği sadece 9. Ordu Müfettişliği görevinde İstanbul hükümetinin desteği var Mustafa Kemal'in arkasında. Sonrasında böyle bir şey yok. Ama diyorlar ki biz bu görevi versek versek Mustafa Kemal'e veririz. Ancak o bu işi layıkıyla halleder ve oradaki direnişi bitirip orduyu teslim alıp geri gelir diyerek Mustafa Kemal'i 9. Ordu müfettişi olarak görevlendiriyorlar gençler. Artı bir de not bir bilgi daha vereyim size. Dipnot bir bilgi vereyim. Aynı zamanda bir de Mustafa Kemal'i İstanbul'dan uzaklaştırmaya da çalışıyorlar. Çünkü Mustafa Kemal Vahdettin'in aklını çeliyor çünkü. Diyor ki bak böyle olmaz. Şöyle yapalım. Yani biraz birbirlerine akıl danışıyorlar Mustafa Kemal'le Vahdettin. Bu nedenden dolayı İstanbul hükümeti tabii İtilaf kuvvetlerinin tabii ki baskısıyla diyor ki şu Mustafa Kemal'i Vahdettin'den bir uzaklaştırın diyorlar ama Mustafa Kemal gidip Samsun'a zaten istediğini yapıyor diyoruz biz. Tabii ki yani tarihini bilmeyen elbette ki geçmişini bilmeyen geleceğini çok fazla yazamaz. Doğru. Hatta şeyde yazıyor bu söz. Böyle kocaman bir şekilde Harbiye Askeri Müzesi'nin duvarında yazıyor kocaman. Evet gençler. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Yarın milli mücadele ile ilgili sorularımızı çözmeye başlayacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.